من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Ah benim Cemal'im.
تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Rahmetliyi de kimse sevmezdi ama...
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم
herhalde cenazeden sonra etlen pilav dağıtılacak diye toplaştı bunlara.
Anne sus ya.
لا يبصرون.
Biri duyacak şimdi.
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Fısıldıyorum ha. Kim duyacak? Allah Allah. Şu mezarın içine iki üç koyunağını dağıtıvereydik ya.
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
Boş boşuna gömülüyor vallahi. Ne? Tamam.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب
Sustum tamam.
Ah benim Cemal'im.
ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Ah benim güzel oğlum. Affet beni ne olur. Affet beni.
وأضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون.
Ölmeden seni mezara koymalarını engelleyemedim. <laughs> Acaba?
إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Ah kocam. Kaderde seni boş mezarda dua etmek de var mı? Allah.
Yenge, iyi misin?
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا
Ah.
Eve götürelim mi seni?
وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
Gitmeyeceğim ben Ali. Ben gıyabında da olsa kocamın son görevini eksiksiz yerine getirmek istiyorum.
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم.
O kadar ağlama Fatma, o kadar ağlama.
قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل
İnsan anca babasına, kocasına bu kadar ağlar.
O benim bebeğimin babasıydı.
أنتم قوم مسرفون.
Sus, sus.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
Allah senin cezanı versin bir de ağzıyla diyor. Sus, sus. Az yabancı gibi ağla. Uzak akraba ağlaması.
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
Tamam mı? Allah'ın aşkına vallahi öldüreceğim.
أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا
Ah benim güzel oğlum.
Ah anacığım, zavallı anacığım.
ينقذون.
Hale bak, perişan olmuş kadıncağız ya.
إني إذا لفي ضلال مبين.
Safo niye dedi?
إني آمنت بربكم فاسمعون.
Yazık ya. Şuna bak.
قيل ادخل الجنة.
Yokluğuma dayanamayıp yataklara düştü zar.
قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
Ee, anlamak lazım onda ya. Kolay değil ki ne yani. Benim gibi adamı kaybetmiş. Ne olacaktı? Ulan, ulan şeytan diyor.
وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين.
Çık şunların karşısına ya. Lan tamam dur Cemal dur. Sen ne zaman şeytana uysan başına bir iş açarsın. Dur.
يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Kim lan bu? Cemaatten niye uzak duruyor ki? Abimin düşmanı olmasın?
صدق الله العظيم.
Kesin mezarına tükürmeye geldi.
لله تعالى الفاتحة.
Rahmetliyi nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik. İyi bilirdiniz.
Anne ne yapıyorsun ya? Cenazede böyle şeyler konuşulur mu? Günah.
Esah bir cenaze değil ki bu. Yani bu sebepten günah sayılanmaz bence. Aman anam zaten bu Cemal vallaha da billaha da şeytanın urgup şubesiydi. Yalan mı diyorum? Ne günahı ya? Sen sus bak, sen sus.
Haklarınızı helal eder misiniz?
Helal, helal olsun.
Haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Amin, amin.
Ahanda gidiyorlar. Oh nihayet. Hadi bakalım. Ruhuma el Fatiha. Vah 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 Cemal Gölecik. Bunu da mı görecektin lan? Yaşarken mezara koydular ya lan seni. Aman neyse ya. Bari sevabına kendime bir Fatiha okuyayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Kimsin lan sen abimin mezarının başında? Ha? Ulan! Kimsin lan sen? Kimsin lan sen? Sen kimsin oğlum? Sen abimin mezarına mı tüküreceksin lan? Cemal abi.
İsmet nerede oğlum?
Abisinin mezarına geri döndü o Fazıl Bey. Ay, için için ağladı kocam ya. Bir de gerçek olsa ne kadar üzülecek kim bilir.
Ali git al şunu. Tamam baba.
Abim, yaşıyor musun sen ya?
Tövbe estağfurullah. Yok İsmet, ölüyüm ben ya. Ama senin yokluğuna dayanamadım, mezardan çıkayım dedim. Tövbe estağfurullah. Kaldır lan beni, kaldır.
Abim ya. Abim benim. Kalk hadi kalk. Kalk. Kalk.
Abim ya. Vallahi yaşıyorsun sen ya. Vay abim benim ya. Yemin ederim yaşıyor ya.
İsmet'im kurban olurum ben sana.
Sen neredesin aylardır ha? Sen neredesin aylardır?
Oğlum ne vuruyorsun ya, manyadın mı?
Ya aylardır bize ne çektirdiğinin farkında mısın sen? Anamla babam var ya kalbine iniyordu ikisinin. Yengem Cemal Junior'ı düşürüyordu senin yüzünden.
Oğlum sen ne diyorsun ya? Vallahi mı diyorsun? İsmet'im yapma Allah'ını seversen. Ben bile isteye ailemin kılına zarar gelsin ister miyim lan?
O zaman niye çıkmıyorsun ortaya? Niye eziyet çektiriyorsun bize ya?
İsmet'im kurban oldum bak yemin olsun. Hafızamı kaybetmişsin ya. Bak yemin olsun adımı bile hatırlamıyordum, inanır mısın?
İnanmam. Ali abimden korkuyorsun değil mi seni polise verecek diye?
He korkuyorum. Allah Allah ne var da yani? Bu saatten sonra hapse girmek istemiyorum. Sen olsan ne yapardın? Korkmaz mıydın? Safo'nun bir lafı vardı neydi la o? Ee, he acık sempati yapsana lan.
Abim ne olacak şimdi böyle ya? Ya sen şimdi bundan sonra hep ölü olarak mı kalacaksın ya?
Vallahi ne bileyim İsmet. Ali'nin siniri geçinceye kadar işte böyleyim yani. Artık abisini kaybetmenin ne demek olduğunu anlamıştır zar. O taş kalbi acık yumuşamıştır ne bileyim yani.
Vallahi bilmiyorum abi. Gerçi ben bir konuştum. Dedim abi ne yapacaksın söyleyeceğim mi diye.
He?
Hiç bunlar düşünecek durumda değilim İsmet. Abim bir sağ çıksın da geri kalanını düşürürüz dedi.
Bak ya. Hala söylemeyeceğim demiyor da. Ayıp vallahi ya. Ölmüş gitmiş insanın arkasından böyle günahlar söylerim. Şu Ali'deki kine bak. Yemin olsun kime çekmiş anlamıyorum ki. Of. İsmet lan. Oğlum evimi ailemi öyle özledim ki ne. Vallahi kaçak hayatı bana göre değilmiş. Aylardır sessiz bile oldum halime bak ya.
Ya sen bir de anamın babamın halini gör ya. Hele anamı. Kadının psikolojisi var ya hiç iyi değil, hiç. Yemeden içmeden kesildi. Ama seni görünce ne sevinecek ha düşünsene. Anne!
Dur, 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 dur. Oğlum dur ne yapıyorsun? Sus lan bağırma. Bağırma gerizekalı. Oğlum Ali'nin siniri geçinceye kadar hiçbir yere çıkamam. O zamana kadar bir avuç toprağım anla bunu. Bırakıyorum bak bağırma sakın.
Nasıl yani abi ne olacak ya?
İsmet'im Allah'ın aşkına ya. Şu Ali'ye bir duygu sömürüsü yap ya. Allah'ını seversen bir ikna et şunu. Yoksa ömrü billah var ya çıkamam ortaya.
Ya abi yapayım yapayım da. Vallahi bak annemin hali iyi değil diyorum sana. Bak sen ortaya çıkana kadar kadına bir şey olursa kötü olur ha.
İsmet'im tamam o iş bende diyorum halledeceğim diyorum ya.
Ali abim geliyor. Yeminle geliyor. Git saklan git.
İsmet. Ne yapıyorsun burada?
Cemal abim için bir son duamı edeyim dedim abi.
Hadi gel. Babamlar seni bekliyor.
Of. Ulan Cemal ya, şu düştüğün hallara bak. Boş mezar bulsan içine atlıyorsun vallahi. Çekilecek çilen varmış, ne yapacağım?